Öyle bir zenginlik olacak, öyle bir bolluk bereket olacak, malı saymakla saymayacak. Böyle dağıtacak da dağıtacak. Beytülmal onun elinde olacak. Dünyanın hazineleri onun elinde olacak. Bütün paraları, malları, altınları, gümüşleri Müslümanlar arasında, fakirler arasında eşit bir şekilde dağıtacak. Adaletli bir şekilde dağıtacak. Fakir de kalmayacak inşallah. Açlıktan, susuzluktan ölen kalmayacak inşallah. Göğün sakini olan melekler ve yerin sakinleri olan insanlarla cinler Hazreti Mehdi'nin adaletinden ve düzeninden razı olacaklar. Havadaki kuşlar, ovadaki vahşi hayvanlar, denizdeki balıklar bile memnun olacaklar. Dünyada işlenen zulümlerin, haksızlıkların, adaletsizliklerin getirdiği uğursuzluklar yüzünden kuşlar rahat mıdır? Ormandaki hayvanlar rahat mıdır zannediyorsunuz? Denizdeki balıklar rahat mıdır zannediyorsunuz?